Sayın İnönü, ne zaman görsem haritanın önünde satranç oynar gibi savaş planı hakkında kafa patlatıyorsunuz. Bu kadar düşünmeyin, kafayı yersiniz valla. Biraz akışına bırakın ya, anı yaşayın.
Anını da amını da s**eceğim şimdi. Sizdeki rahatlık şalvarda yok lan. Almanya Avusturya'nın ardından şimdi de Çekoslovakya'yı işgal etti. Büyük savaş kapıda. Acilen bir şeyler yapmamız lazım.
Bence bu kadar kısa sürede İkinci Dünya Savaşı çıkmaz. Hadi diyelim çıktı, bu sefer de bizi ilgilendirmez. Tarafsızlığımızı ilan eder, çekirdeğimizi alır, düşmanların birbirlerine girmelerini izleriz.
O iş o kadar kolay mı lan? Taraf olmayan bertaraf olur diye bir söz var. Hiç duymadın galiba.
İyi de efendim, savaşalım desem ülkeyi daha yeni kurduk, bizim için felaket olur diyorsunuz. Savaşmayalım, tarafsız kalalım desem bertaraf oluruz diyorsunuz. Ne yapalım, ölü taklidi mi yapalım?
Aynen öyle yapacağız oğlum. Gerektiği yerde salağa yatacağız. Gerektiği yerde ölü taklidi yapacağız. Sert olmamız gerekirse sert olacağız. Ama ne olursa olsun bir şekilde savaşı Türkiye'den uzak tutacağız.
Biz bu coğrafyada olduğumuz sürece hiçbir şeyden uzak duramayız. Baksanıza, böbrek taşını onlar düşürüyor, sancısını biz çekiyoruz.
Bana İngiltere ile toplantı ayarla. Hepsini parmağımda oynatacağım kamillerin. Arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum ama Almanya yeniden güç kazanmaya başladı. Versay Antlaşması'nda çok s**liyorlar gibi görünmüyor yani. Orduyu da genişletiyorlar. Deniz ve hava kuvvetlerini de baştan inşa ettiler. Bu görüntü hiç hayra alamet değil. Bence niyetleri çok açık.
Yok be oğlum, zaman zaman herkes asileşir ama savaş niyetinde olduklarını sanmıyorum.
Herifler Avusturya ve Çekoslovakya'yı işgal ettiler bile. Daha ne yapmaları lazım niyetlerini belli etmeleri için? Ben uyarımı yapayım da sonra vay efendim İsmet niye böyle oldu diye bana gelmeyin. Aslında İnönü haklı gibi. En azından yaptıklarını kınayarak kendine gelmesini sağlayabiliriz. Aynen aynen. Kınamak müthiş faydalı olur. Bu arada şu ittifak anlaşmasını imzalasak mı artık?
Tabii, Türkiye ile ittifak anlaşması imzalamak hem biz İngilizler hem de Fransa için çok memnun edici bir gelişme olacak. Ama şu Sovyet çekincesi maddesini pek anlayamadım ben.
Anlamayacak bir şey yok ya. S**seler ben Sovyetlerle karşı karşıya gelmem anlamını taşıyor.
Hmm, enteresan bir maddeymiş. Neyse, savaş falan bunlar hoş şeyler değil zaten, değil mi?
Kesinlikle hoş değil. Ama dediğim gibi bence siz yine de Hitler konusunda biraz daha tetikte olun. Efendim, siz başımıza geçip bize liderlik ettiğinizden beri sanki k***ımıza sihirli bir değnek sokulmuş gibi her şey düzelmeye başladı. Askeri ekonomiyi geçtim. Toprak genişlettik. Var mı ötesi?
Yaptım değil mi? Oğlum götümü kaldırmayın lan benim. İşime odaklanamıyorum sonra. <laughs>
Siz şımartılmayı sonuna kadar hak ediyorsunuz efendim. Şu duruş, şu bakış, şu bıyık.
Höst lan. Ya bak. Biraz daha konuşsak neredeyse beni s**ecek. Yalakalığı bırak da son durumlardan bahset bakalım. Polonya hamlemizden sonra İngiliz ve Fransızların tepkisi ne oldu?
Kudurdular efendim, kudurdular. İki toprak aldık diye bok var gibi savaş ilan ettiler hemen.
Geç bile kaldılar. Atı alan Üsküdar'ı çoktan geçti. İtalya bizim yanımızda. Polonya'ya zaten Sovyetler Birliği ile beraber girdik. Bakalım şimdi İngiltere Fransa'yı benim elimden alabilecek mi?
Peki Fransa'yı aldıktan sonra ne yapacaksınız efendim? Sırada ne var?
Fransa'yı aldıktan sonra İngiltere'yi pes ettirip rotayı doğuya çevireceğiz. Ama Sovyetlere mi gireriz? Yoksa Türkiye'ye girip Orta Doğu petrollerine mi yürürüz? Orasını Türkiye'nin tutumu belirleyecek.
Türkiye, İngiltere ve Fransa ile ittifak halinde. Nasıl hareket edeceği merak konusu.
Öyle yani İsmet Bey, Hitler niyeti iyice bozdu. İtalya'yla da ittifak halinde olduğu için savaş Akdeniz'e sıçramış durumda. Haliyle anlaşmamızın gereği Türkiye'nin acilen desteğini bekliyoruz.
Ah be Churchill, sen o zaman yoktun tabi. Benim Chamberlain'e dökmediğim dil kalmadı. Zamanınız varken şu çık bıyıklının icabına bakın. Sonra başınız ağrır diye uyara uyara dilimde tüy bitti. Ama dinleyen kim?
Geçmişi tartışmaya gerek yok efendim. Olan olmuş artık. Şimdi çözüm üretme zamanı.
İnşallah çözebilirsiniz, ne diyeyim. Karşınızdaki rakipler de hiç fena değil çünkü.
Çözebilirsiniz derken bu hepimizin ortak problemi. Aramızdaki anlaşma gereği sizin de.
Sayın Churchill, ben sizi gayet iyi anlıyorum. Ama sözleşmede eşek kadar Sovyet çekincesi maddesi var. Ben bu riski göz ardı edemem. O gün Chamberlain'e de söyledim. S**seler ben Sovyetlerle karşı karşıya gelmem, o kadar. Lan oğlum, biz sana Sovyetlere saldır demiyoruz ki. Almanlara ve İtalyanlara karşı söz verdiğin gibi yanımızda ol diyoruz. Sovyet çekincesi ne alaka? Churchill, bu bizimle taşak geçiyor resmen. Üslubunuzu hiç beğenmedim. Ama çok yakında işgal edilecek olmanın verdiği psikolojide olduğunuz için bu seferlik anlayışla karşılıyorum. Kendinize de çok dikkat edin. Şu sıralar ortalık faşist diktatörlerle dolu. Churchill, adam gidiyor. Sen bir şey demeyecek misin? Elimizde kapı gibi anlaşma var. Gidemez.
Dur oğlum dur. Bırak gitsin. Biraz daha sıkıştırırsak Almanlara yanaşacak. Tarafsız olması Hitler'in yanında yer almasından kat kat daha iyidir. Şimdilik ses çıkarmamakta fayda var.
Hitler, dibimize kadar girdin. S**erim belanı ha. Kulağıma kötü kötü söylentiler geliyor. Bütün Balkanları ele geçirdi. Şimdi de sırada Türkiye var diyorlar. Aklında böyle saçma sapan bir plan yoktur umarım.
Saçmalama be oğlum. Benim Türklerle ne derdim olabilir ki? İngilizler Yunanistan topraklarına yerleştiği için önlem amaçlı Balkanlara girmek zorunda kaldım. Hepsi bu. Yoksa Türkiye'nin toprak bütünlüğüne karşı tehdit oluşturma gibi bir niyetim söz konusu bile olamaz.
Ben de öyle düşünmüştüm. Bu sözlerin beni çok mutlu etti. Çünkü geçmişte birlikte savaşmış olan Türk ve Alman ordularını karşı karşıya getirmek iki taraf için de olumlu sonuçlanmaz.
Katılıyorum. Hatta istersen bu dostluğumuzu resmiyete dökmek adına bir ticaret anlaşması imzalayalım. Siz bana krom madeni verin, ben de sizin silah ve araç ihtiyacınızı karşılayayım. Ne dersin?
Harika fikir. Bu görüşmeyi dostane bir şekilde bitirmemiz iyi oldu. Hadi selametle.
Ha İsmet, unutmadan yakında Barbarossa Harekatı'yla Sovyet topraklarına gireceğim. Senin üzerinden Sovyetler Birliği'ne herhangi bir yardım ulaşmazsa sevinirim. Ben Ruslara saldırıya geçmeden önce seninle aramızda tarafsızlık anlaşması imzalamaya ne dersin?
İmzaladım gitti. Bana saldırılmadığı sürece savaşa herhangi bir şekilde dahil olmaya hiç niyetim yok. Gönlünü ferah tut. Ulan Allah vere de şu psikopat savaşı kazanmasa. Sonraki hedefinin Türkiye olacağı gözlerinden okunuyor pezevengin.
Hay başlayacağım artık size de toplantınıza da be kardeşim. Savaşsam bu kadar yorulmazdım herhalde.
Sayın İnönü, Casablanca'da yaptığımız konferans sonrası Türkiye'nin güçlendirilerek savaşa dahil olması konusunda karara vardık. Böylelikle Hitler'i Balkanlardan da sıkıştırabileceğiz.
Demek benim savaşa girmem için karara vardınız ha? Keşke bana da bir danışsaydınız ya.
İsmetciğim, burada senin iyiliğin için uğraşıyoruz. Sonuçta savaştan sonra Sovyetler Birliği konusunda kafan rahat etsin istiyorsan Almanya konusunda bize yardım etmen şart.
Ulan ben nasıl savaşa gireyim? İki cephede birden tehdit altındayım. Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Yokum ben arkadaş. Ne bu vatanı ne de Türk askerinin canını yolda bulmadım ben. Bir şekilde bakın başınızın çaresine.
O zaman benden günah gitti. Savaştan sonra Sovyet tehdidine karşı yalnızsın, haberin olsun.
Herkes de bir gözdağı verme peşinde arkadaş. Sanki savaşı ben başlattım ya. Neyse biraz daha zaman geçsin, duruma göre bir şeyler ayarlarız. Ben müttefiklere karşı her zaman daha sıcak yaklaşmışımdır zaten biliyorsun. Hitler ya da bir türlü ısınamamıştım zaten. Şükür ya, sonunda savaşın sonuna doğru yaklaştık da ben de iki arada bir derede kalmaktan kurtuldum. Yıl olmuş bin dokuz yüz kırk beş, hala savaşı ve şiddeti destekleyen insanlar var ya.
Orada dur bakalım. Boğazlar Sözleşmesi'nin yeniden gözden geçirilip güncellenmesi için ar...
Ha bu arada Stalincim, lafını balla bölüyorum ama herkesin huzurunda bir daha söylemesem olmaz. Almanya ve Japonya'ya savaş ilan ettiğimi duyurmaktan mutluluk duyuyorum.
Bu mümkün değil. İngiltere Amerika Boğazlar Sözleşmesi'nin gözden geçirilmesi konusundaki isteklerimi kabul etmiştiniz.
Dur be Stalin, ortalığı karıştırma şimdi. Savaş bitti, her şey halloldu, tatlıya bağlandı. Arkana yaslan artık, zaferinin tadını çıkar. Pardon, zaferimizin.